O merkezli çember yarıçapı iki santimetre, P R T noktasında bu çembere teğet. Merkezle teğetin birleştiği noktada doksan derecelik açı meydana geliyordu. Yarıçapımız iki santim olduğundan dolayı bu uzunluk iki santim, O B de yine iki santimetre olur. Şimdi O noktasından kirişe bir dik indiriyorum burada. O noktasından S B kirişine doksan derecelik bir uzunluk indiriyoruz. Dikdörtgen meydana geldi o halde burada. T R X ise bu uzunluk da yine X uzunluğunda olur. doksan derecenin karşısında altı uzunluğu var. Bu dik kenarlardan biri iki. Diğer kenarı Pisagor bağıntısıyla elde ediyoruz. Y diyelim bu uzunluğa. Y kare artı ikinin karesi hipotenüsün yani P O'nun karesine eşittir. altının karesi. Y kare buradan otuz altıdan dördü çıkartıp otuz iki şeklinde bulunuyor. Y kök otuz iki yani dört kök iki olarak elde edilir. Bundan sonraki hamlemiz P T O ile burada oluşan üçgenin benzerliği görülmeli ve benzerlik oranı yazılmalıdır. Benzerlik oranı şöyle yazılır. Bu iki doğru birbirine paralel çıktı doksan doksan şeklinde. Bu açıya nokta dersem yine bu açıda nokta. Noktanın karşısında burada dört kök iki, burada x var. Önce küçük üçgeninden başlayalım. Noktanın karşısında x var. Noktanın karşısında burada dört kök iki var. Benzerlik oranı x bölü dört kök ikidir. doksan derecelere dikkat edersem küçük üçgende doksan derecenin karşısında iki, büyükte doksan derecenin karşısında dört artı ikiden altı var. O halde iki bölü altı şeklinde yazılır. Sadeleştirirsem burayı bir bölü üç. dört kök ikiyi karşıya çarpım olarak attığımızda x eşittir dört kök iki bölü üç elde edilir.